Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde genellikle pek de aklımıza gelmeyen ama aslında öğrenme üzerinde inanılmaz bir etkisi olan bir konuya dalıyoruz. Sınıf ortamının gizli gücü. Şimdi size kilit bir soru. Sınıfınız öğrenmeye bir engel mi yoksa tam tersi bir destek mi? Gelin bu konuyu şöyle bir ele alalım. Sınıfı dört duvardan ibaret bir yer olarak değil de eğitimin aktif bir parçası, hatta adeta görünmez bir öğretmen olarak düşünelim.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce sınıfın görünmez öğretmen rolüne bakacağız. Sonra öğrenmenin temel taşlarını, oturma düzeninin gücünü ve herkes için tasarımı ele alacağız. En sonunda da önemli çıkarımlarla konuyu toparlayacağız.
O zaman ilk durağımızla başlayalım. Sınıfın görünmez bir öğretmen olması. Yani fiziksel mekanın öğrenci davranışları ve motivasyonu üzerindeki o güçlü etkisini bir inceleyelim.
Bakın, bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Yani diyor ki sınıfın fiziksel özellikleri öğrenciyi iyi yönde de kötü yönde de etkileyebilir. Kısacası çevre asla tarafsız değildir, öğrenme deneyimini bizzat şekillendiren bir güçtür. Bütün mesele de aslında burada başlıyor.
Peki bu öğrenme ortamını şekillendiren temel unsurlar neler? Gelin şimdi bir sınıfın adeta duyusal diyeti diyebileceğimiz, her eğitimcinin bilmesi gereken o temel faktörlere yakından bakalım. İlk olarak sıcaklık, ideal aralık 20-22 derece. Neden mi? Çünkü çok sıcak bir sınıf mayıştırır, uyku getirir. Çok soğuk bir sınıfsa insanın dikkatini dağıtır, üşümekten derse odaklanamazsınız. Yani basit gibi duran ama aslında çok etkili bir detay bu.
Bir diğer kritik konu da aydınlatma. Tabii ki en ideali doğal gün ışığı. Ama asıl mesele ışığın tahtada veya ekranda parlama yapmaması. Çünkü kötü aydınlatma ne yapar? Direkt göz yorgunluğu yapar ve tabii ki öğrencilerin dikkatini anında dağıtır.
Hatta bakın ne kadar ince bir detay var. Sol elini kullanan bir öğrenci için ışığın sağdan, sağ elini kullanan içinse soldan gelmesi en iyisidir. Neden? Çok basit. Yazı yazarken kendi elinin gölgesi defterin üzerine düşmesin diye. İşte bu kadar düşünceli olmak gerekiyor.
Gelelim renklere. Duvarların rengi sizce ne kadar önemli? Aslında sandığımızdan çok daha fazla. Mavi ve yeşil gibi açık, ferah tonlar sakinlik ve huzur verirken, kırmızı gibi canlı renkler ortamı hareketlendirebilir, hatta hiperaktiviteye yol açabilir. Koyu renkler ise tam tersi, kasvetli bir hava yaratır. Yani doğru renk seçimiyle sınıfın genel modunu, enerjisini tamamen değiştirebilirsiniz. Ve tabii ki gürültü. Sınıftaki o uğultu, koridordan gelen sesler, bunlar odaklanmanın önündeki en büyük engellerden biri. Özellikle de işitme güçlüğü çeken veya dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan öğrenciler için bu durum çok daha zorlayıcı.
Ama neyse ki çözümler bazen çok basit. Bir perde, yere serilmiş bir halı, hatta sıraların ayaklarına takılan küçücük keçeler bile inanılmaz fark yaratabilir.
Tamam, sıcaklık, ışık, renk, gürültü. Bu temel konuları hallettik diyelim. Sırada ne var? Sosyal mimari. Yani oturma düzeninin gücü. Çünkü bu sadece sıraları bir yere koymak değil. Bu sınıf içindeki etkileşimi baştan tasarlamak demek.
Bakın bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Hepimizin bildiği o klasik, geleneksel düzende etkileşim en düşük seviyededir. Öğretmen anlatır, herkes dinler. Ama küme düzenine geçtiğinizde, yani sıraları grup çalışması için bir araya getirdiğinizde etkileşim tavan yapar. U düzeni ise tartışmalar ve herkesin birbirini görebilmesi için harikadır. Yani amaç neyse düzen de ona göre olmalı. Kapsayıcı bir sınıf içinde tabii ki işbirliğini destekleyen küme düzeni biçilmiş kaftan.
İşte geldik en önemli kısımlardan birine. Herkes için tasarım. Buradaki amaç öğrendiğimiz tüm bu ilkeleri alıp her bir öğrencinin ihtiyacına özel olarak uygulamak. Yani sınıfın kapılarını gerçekten herkes için sonuna kadar açmak.
Mesela görme yetersizliği olan bir öğrenci düşünelim. Onlar için en önemli şey öngörülebilirlik ve tutarlılıktır. Sınıf düzeninin sürekli aynı kalması, kapıların ya tam açık ya da tam kapalı bırakılması gibi basit kurallar onların güvenle hareket etmesini sağlar. Tahtaya yakın oturmaları, ışığın parlamayı önleyecek şekilde arkalarından gelmesi de yine çok önemli detaylar.
Peki ya işitme yetersizliği olan öğrenciler? Onlar için de kilit nokta öğretmenin yüzünü ve dudaklarını net bir şekilde görebilmek. Bu yüzden ön sıralar veya herkesin birbirini görebildiği U düzeni harikadır. Ayrıca sınıftaki yankıyı ve gürültüyü azaltmak, öğretmenin de konuşurken yüzünü sınıfa dönmesi, onların dersi takip edebilmesi için olmazsa olmazdır.
Bedensel yetersizliği olan öğrenciler için ise sınıfın tamamen erişilebilir olması gerekiyor. Bu ne demek? Koridorların tekerlekli sandalyenin geçebileceği kadar, yani en az 90 santimetre genişliğinde olması demek. Sınıf kapısında eşik olmaması, eğer asansör yoksa sınıfın mutlaka zemin katta yer alması gibi fiziksel düzenlemeler hayati önem taşıyor.
Gelelim DEHB'si olan öğrencilere. Onlar için yapılması gereken en temel şey dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirmek. Yani onları pencere veya kapı gibi hareketli yerlerden uzağa oturtmak, rengarenk, kalabalık panoların hemen yanına yerleştirmemek ve tabii ki odaklanmalarına yardımcı olmak ve gerektiğinde kolayca destek verebilmek için öğretmene yakın bir yere oturtmak çok işe yarar.
Evet, buraya kadar pek çok önemli konuya değindik. Peki tüm bu bilgileri nasıl toparlayacağız? Şimdi teoriden eyleme geçme ve en önemli çıkarımlara odaklanma zamanı.
İşte bütün bu çabanın adı kasıtlı sınıf tasarımı. Yani fiziksel çevreyi her bir öğrencinin öğrenmesini, davranışını ve iyi oluşunu desteklemek için bilinçli ve düşünceli bir şekilde düzenlemek.
Unutmayın, mesele para harcamak değil, mesele düşünerek hareket etmek.
Peki, hemen şimdi ne yapabilirsiniz? İşte size 3 adımlık basit bir başlangıç rehberi. 1. Önce mekanınızı bir değerlendirin. Gürültü, parlama, oturma düzeni gibi engeller var mı? 2. Sadece bir değişikliğe öncelik verin. En büyük etkiyi yaratacak, en düşük maliyetli ayarlama ne olabilir? Ve 3. En önemlisi, öğrencilere sorun. Onlara neyin daha iyi öğrenmelerine yardımcı olacağını sorun. Cevaplar sizi şaşırtabilir.
Ve bu analizimizi doğrudan size yöneltilmiş bir soruyla bitirelim. Tüm bunları düşündükten sonra kendi sınıfınızda veya çalışma alanınızda yapacağınız ilk değişiklik ne olurdu? Bu küçük adımı atmak daha kapsayıcı bir ortam yaratma yolculuğunuzun başlangıcı olabilir.